I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Arkadaşlar ben bunu videolarda görüyordum. Beğeniyordum da nasıl yapıldığını falan araştırdım. Oval tahta falan kesiyorlar, yuvarlak işte çerçevedir, kenardır falan. Ya bunu mobilyacıya kestirmeye kalksan en kötü 1000 liralık yapar. Biz de depodaki malzemelerle şöyle göstereyim. Bir adet çanak anten markası da görünüyor. Böyle trafoyu da koyacak yer oldu, arkası oval olduğu için. Şu 32'lik kangal boru, 26'lık kangal boru, 20'lik kangal boru. Şöyle de led görünüyor, ledi de içine döşedim. Şöyle bir görselimiz oldu.